Safranbolu'muz zaten UNESCO Dünya Miras Kenti. Gerçekten tarihi evleriyle, tarihi dokusuyla, kültürüyle bize miras ve bu mirası da en güzel şekilde sergilemenin ve dünyaya sunmanın gayreti içerisindeyiz. Bu noktada tabii belediye başkanımız Necdet Bey sağ olsun çok güzel çalışmalar yapıyor Safranbolu için. Bizler kendilerini çok takip ediyoruz yakından. Safranbolu'nun tanıtımıyla ilgili çok büyük gayret sarf ediyor. Bu noktada bu EMITT fuarında da Safranbolu yerini Safranbolu'ya yakışır bir şekilde almış durumda. Karabük, Bartın, Zonguldak, Kastamonu hepsi bir arada. Batı Karadeniz illerini burada bir arada görüyoruz. Her ilin değişik özellikleri var. Bu özelliklerin burada sergilenmesi gerçekten çok anlamlı. Bu farklılıkların nasıl bir zenginliğe dönüştüğünü, Anadolu'nun nasıl bir mozaik olduğunu, nasıl bir zengin kültüre sahip olduğunu da burada görmek mümkün. Ben başta belediye başkanımız olmak üzere katkı veren bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Safranbolu'yu en güzel şekilde burada temsil ediyorlar, tanıtıyorlar. Huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bütün bölge olarak da Bartın, Zonguldak, Karabük, Kastamonu hepsi ilçeleriyle bir şekilde en güzel şekilde temsil ediliyor. Tabii Safranbolu da burada öne çıkan ilçelerimizden birisi ve en önemlisi.
2009'dan beri bu konseptle katılıyoruz. Yani bölge konseptiyle katılıyoruz. Ve 2009'da Safranbolu'ya gelen, konaklayan turist sayısı 139 bin, 140 binlerdeyken 2012 sonunda 260 bine çıktı.
Evet.
Müthiş bir büyüme. Bu konsept dahiline gelmenin, tanıtımının bir farkı bu. Hemen hemen bu turist miktarı, bu yoğun turist miktarı diğer yerlerimizde de benzer şekilde artışlar sağladı.
Evet.
Gerek Amasra'da, gerek Kastamonu'da, gerek Bolu, Düzce, diğer yerlerde. Bu konsept dahiline katılmak Safranbolu merkezli olarak bu başladı.
Evet.
Sayın Valimiz o zaman ortak bir şeyle katılalım dedik. Bunu ortaya koyduk. Çok da başarılı oldu.
Evet, çok güzel. Zaten Safranbolu'yu Amasra'dan ayrı düşünmek mümkün değil. Çok önemli. Yani Altın Safran Film Festivali Safranbolu'yu tanıtacak en önemli unsurlardan bir tanesi. Bunun bu fuarda öne çıkarılması da çok anlamlı, çok isabetli bir davranış. Yani bu noktada ben belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Nasıl Altın Portakal Film Festivali gerçekten Antalya'yı çok öne çıkarıyorsa, Altın Safran Film Festivali de 14.sü yapılıyor ve gelecekte Safranbolu'yu, bölgemizi öne çıkaracak çok önemli bir Festival, çalışma. Bunun da fuarda öne çıkarılmış olması çok önemli.
Bunun içerisinde SAKEM tarafından, Safranbolu Kültür ve Eğitim Merkezi SAKEM tarafından yapılmış el ürünleri var.
Başkanım. Zahmet oluyor ya.
Bunları size ve hanımefendiye sunmak istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Zahmet.